Allah bizlere musibete uğradığımızda Eyüp peygamberin sabrı gibi sabır nasip etsin. Rabbim sabrı da makam, derece, bizi Allah katında velilerden, büyüklerden kılacak bir şükre vesile eylesin. Değerli kardeşlerim, o toprakların böyle hikayeleri olmuş, böyle hatıraları olmuş. Biz Eyüp peygamberde sabrı gördük. Allah'ım bana bir musibet dokundu. Merhametlilerin en merhametlisi sensin ya Rabbi. Bakınız, hastası olanlar, bir derdi olanlar, Eyüp peygamberin duası budur Kur'an-ı Kerim'de. Allah'ım bana şu musibet dokundu, bana bu hastalık bulaştı. Merhametlilerin en merhametlisi sensin ya Rabbi. Aha bu kadar ya. Dini biz hocalar zorlaştırıyoruz ha. Uzun uzun dualar ezberleyin diyorlar. Ya yok, aha bu bu. Eyüp peygambere şifa veren dua bu. Hocam bize ne zaman şifa olacak? Bak, Allah kulunu imtihan eder. Allah'la pazarlık edilmez. Allah'a şükredilir. Allah'a pazarlık edilmez. Allah haşa senin mal alıp sattığın bir tüccar değildir haşa. Allah alemlerin Rabbidir. Bir de şunu unutmayın, duaya geçeceğim. Dua vakti geldi. Kardeşlerim, biz her şeyi dünyada olsun bitsin istiyoruz. Her şeyi dünyalık istiyoruz. Yani öyle bir şey istiyoruz ki hep dünyada istediğimiz gibi olsun işler. Bulmaca çözer gibi hep işi çözelim istiyoruz. Dünyada çözemeyeceğiniz işler olacak. Allah'ın ahirette çözeceği işler olacak. Allah'ın dünyada imtihan olarak, ahirette derece olarak vereceği işler olacak. Bir Yezid musallat olacak peygamber torununa. Kerbela toprağında kılıçtan kıyma gibi doğrayacaklar Hazreti Hüseyin'i. Dünyada çözülmeyecek bu iş. Sırat köprüsünde çözülecek. Şimdi Alevi kardeşlerimiz, Sünni kardeşlerimiz, bir yanlışım varsa siz deyin bana, siz düzeltin bana. Yezid'in yaptığı iş dünyada çözülür mü hiç? Yezid'in yaptığı zulüm dünyada düzelir mi hiç? Bu işi Sırat Köprüsü temizleyecek. Bu işi mahşer meydanı temizleyecek. Onun için siz gönlünüzü rahat tutun. Allah Hazreti Muhammed'in torununun kanını hiç yerde bırakır mı? Bırakın Allah'a, gönlünüzü ferah tutun. Siz birbirinizle dost olmaya, kardeş olmaya bakın. Ve şu üç günlük dünyada Allah'ın emrettiği gibi Müslüman olmaya bakalım. Bizim işimiz bu.
Eyüp peygamber yoksa bir hikaye olarak anlatmak değil derdimiz. Bize ne diyor bize? Sana bana ne diyor? Değerli kardeşlerim ve Kudüs meselesini bugünlerde iyi gündemimize girdi. Ne olur şu sigara içen kardeşlerimiz, sigara içiyorsanız hiç değilse Filistinli Müslümana zarar verenlerin malını içmeyin. Kimi için? Ya içmeyin ama içiyorsanız da bu işi, yani İsrail'in ekmeğine yağ sürenlerinkini içmeyin. Çamaşırınızı yıkarken elbisenizi kirletmeyin. Çamaşır yıkarken elbise kirlenir mi? İsrail'e para veriyorsan kirlenir. Elbise yıkarken kirlenir, elbise yıkarken. Allah bizi paramızla İsrail'e dost etmesin. Sadece meydanda bağırmak değil, bak günlerdir millet meydanlarda. Teşekkür ediyorum ben. Meclisteki partilerin hepsi bir araya geldi değil mi? Hemen hatta dışındakiler hemen Türkiye'ye yol gösterdiler. Değerli kardeşlerim, kadına dayak ne oldu? Davut peygamber, Mustafa abi hatırlatmasa gittiydi ha. Değerli kardeşlerim, iyi ki Mustafa Şahin abi var. Değerli kardeşlerim, kadına dayak atılır mı? Allah dedi ki Davut peygambere, yerden bir sap al. Ayet bu, Kur'an-ı Kerim. Yüz tane süpürge çubuğu gibi incecik çubuk. Yerden aldı yüz tane. Vur dedi. Aha dayak bu. Yeminin yerine gelsin dedi. Biz de vurdu muydu suratına yere yapıştıracaksın ki dayak olsun diyor. Şöyle içimiz ferahlasın diyor. Öyle olmaz. Allah'ın dediği o değil. Aman ha aman, kadını öyle dövdüren adamları Kur'an'dan konuşuyor zannetmeyin. Öyle olmaz. Allah kadını dövdürmek gibi bir derdi olsaydı Hazreti Davud'a böyle bir yol öğretmezdi. Bu hile değil mi? Hile. Ne için? Kadını korumak için. Niye? Adam yemin etti. Allah'a yemin ederim ki sana yüz sopa vuracağım dedi. Allah da dedi ki madem yemin ettin, ağzından bir hırsından çıktı. Peygamber de olsa insan hata yapıyor. Ağzından çıktı. Yerden dedi bir sap al, yüz tane dalı olan, hafifçe şöyle bir tane vur dedi. Bu işte ya. Hem can yanmaz hem de yemin yerine gelir. Allah evlerimize huzur versin. Allah güzel geçim versin.